Muhalefetin fabrikası yok dediği TOGG'un Gemlik'teki tesislerinde her üç dakikada bir araç üretiliyor. Bu sene yirmi sekiz bin adet, iki bin otuz senesine kadar da toplam bir milyon adet TOGG'u sahipleriyle buluşturmayı hedefliyoruz. İnşallah iki bin yirmi beş yılından itibaren TOGG'u ihraç edip tüm dünyaya satacağız. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev kardeşimle Özbekistan Cumhurbaşkanı Mirzayev'e birer tane araç gönderdik. Diğer kardeş ülkelerden de bizi arayıp tebrik edenler, araç talep edenler oldu. Fakat ne muhalefet ne de ülkemizdeki kimi çevreler bu olgunluğu, bu milli duruşu henüz gösteremedi. Şöyle yarım günlerini ayırıp Gemlik'e gelerek TOGG'un fabrikasını bir kez bile ziyaret edemediler. Altında Türk mühendislerinin, işçilerinin, baba yiğit iş adamlarının imzası bulunan teknoloji harikası böylesi bir araç için bırakın teşekkür etmeyi, yarım ağızla dahi olsa tebrik etmediler. Yollarda gezen togg araçlarına rağmen ülkemizin, milletimizin, Türk mühendislerinin bu başarısını halen görmezden geliyorlar. Varsın görmesinler. Az önce Gemlik'te, deniz kenarında, meydandaki evet altmış bin kişiye hitap etmeye giderken arabamızın önünü kesenler, karanfillerle bizi karşılayanlar, uğurlayanlar işte bu milletin gerçek evlatlarıdır. Varsın onlar Türkiye'nin başarılarından rahatsızlık duysun. Allah'ın izniyle, aziz milletimizin de desteğiyle Cumhur İttifakı olarak Türkiye yüzyılının kilometre taşlarını döşemeyi sürdürüyoruz. Değerli misafirler, biz Türkiye'nin otomobili elektrikli olacak derken aslında bir vizyon ortaya koyduk. Otomotiv sektöründe yaşanacak dönüşümü, dünyada yaşanan devrimi öngörerek vizyoner bir adım attık. Türkiye'yi elektrikli araçlarla birlikte şarj ve batarya teknolojilerinde de Avrupa'nın üretim üssü yapmayı hedefleyerek yola koyduk.
Togg bu vizyonun birinci adımıydı. Bu akıllı cihazımızı seri üretime geçirerek ülkemizin otomotiv sektöründe yenilikçi ve sürdürülebilir geleceğinin tohumlarını da serptik. Şarj istasyonları da bu vizyonun bir başka önemli halkasıdır. Elektrikli araçlar hızlı şarj istasyonları destek programı kapsamında seksen bir ilde bin beş yüz yetmiş iki şarj istasyonu kurulumuna destek verdi. Ağustos iki bin yirmi ikide iki yüz elli adet olan hızlı şarj noktası sayısı yedi yüz adedi aştı. A C şarj istasyonu sayısı ise üç bine ulaştı. Bu sayılar önümüzdeki dönemde daha da artacak. Türkiye'nin yeşil teknolojiler konusunda ilerlemesi sadece çevre açısından değil, aynı zamanda ekonomik ve stratejik açıdan da önemlidir. Özellikle batarya teknolojileri alanında yapılan yatırımlar Türkiye'nin dünyadaki yerini değiştirecek potansiyele sahiptir. Hem yerli teknolojileri geliştirerek hem de uluslararası yatırımcıları ülkeye çekerek bu alanda söz sahibi olmayı hedefliyoruz. İşte bugün Türkiye'nin batarya teknolojilerinde güçlü bir oyuncu olmasını temin edecek devasa bir yatırımın daha adımını atıyoruz. Togg, akıllı cihazlarının bataryalarını üretmek üzere Farasis Enerji Ortaklığı ile kurulan Sayro, hücre teknolojisinin ülkemizde geliştirilmesini ve üretimini gerçekleştirecektir. Sayro, Togg Teknoloji Kampüsü'nde batarya, modül ve paket seri üretimine zaten başlamıştı. Mart ayında TOGG'un ilk akıllı cihazı T on X'in seri imalatıyla birlikte Sayro'nun üretimi de hızlandı. Bugün inşasına başlanan tesisin devreye girmesiyle bu kampüs iki bin yirmi altı yılı itibariyle batarya hücresi de dahil olmak üzere yüksek nikel içerikli batarya modül ve paketleri üreten entegre bir merkez haline gelecek. Böylece Türkiye az sayıda ülkede bulunan hücre geliştirme ve üretme yetkinliğine de sahip olacaktır. Otomotivin yanı sıra mikro mobilite, endüstriyel uygulamalar, deniz taşıtları, yenilenebilir enerji için sabit enerji depolama uygulamalarıyla geniş bir alanda hizmet verecek.
Dünyaya gerçekleştireceği ihracat, yerli elektrikli araç üreticilerine yapacağı tedarik, geliştireceği fikri mülkiyet hakları ve nitelikli istihdamla bu tesis ülkemize çok ciddi bir ekonomik değer kazandıracak. Sayro bu yatırımla on yılda milli gelire otuz milyar avronun cari açığın azaltılmasına on milyar avronun üzerinde katkı sağlayacak, istihdama da yedi bin çalışanla destek verecektir. Sayro'nun ilk etapta hedeflediği yirmi gigawatt saatlik kapasiteyi yeni fırsatlarla elli gigawatt saatin üzerine çıkarmasını bekliyoruz. Zira şu anda otomotivde yaşanan çip krizinin benzerinin gelecekte batarya konusunda çıkacağı da anlaşılıyor. Sayro işte bu kritik dönemde hem iki bin otuzlara kadar devam edecek arz açığını değerlendirecek hem de togg üretimi için batarya arz güvenliği sağlayacak. Hep söylediğimiz gibi Türkiye'ye güvenen, Türk ekonomisine güvenen, bu ülkenin kalkınmasına katkı veren herkesin başımızın üstünde yeri var.